Kaçtım ben bu arada.
Aa, nasıl oldu?
<laughs> on yedi yaşındayken ben Türkiye'de oyuncu olacağım diye arkadaşımın yanına geldim.
<chuckles>
Aileme hiç haber vermedim. Çok cesurdum o dönemde. Tekrar olsa tekrar yaparım bu arada. Araplar ya da yabancılar Türkiye'ye geldiklerinde işte saldırı oluyor falan. Böyle bir şey yok bu arada. Hani ırkçılık var bize karşı.
Hı hı.
Ben yıllardır burada yaşıyorum. Tek başıma geldim. Bütün arkadaşlarım Türk. Ben artık kendimi Türk olarak görüyorum. Ben hiçbir zaman ırkçılığa maruz kalmadım ki burada. Çıkıp da sen Arap olduğun için ve ben tekrarlıyorum ben Faslıyım ya da sen Arap olduğun için ben seni çıkartıyorum demesi bu beni çok üzdü açıkçası.
Neden bu kadar seviliyor Türk dizileri? Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz oyuncu İman Casablanca. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok da güzel gördüm bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim.
Söylemeden edemeyeceğim.
Sağ olun. Siz de çok güzelsiniz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Hem oyunculuktan seni biliyoruz. Fas'tan Türkiye'ye geldin. Yıllardır buradasın. dokuz yıldı sanırım, değil mi?
Evet. Evet. Bu sene dokuz yıl oluyor.
dokuz yıldır buradasın. Bununla ilgili sorularım olacak sana ama ilk önce biraz daha yakından tanıyalım seni.
Tamam, olur.
Buyur.
<laughs> İman Casablanca Faslıyım. Fas'ta doğdum.
Hı hı.
Fas'ta okudum. Matematik mühendisliğini bitirdim. Sonra Dubai'ye geçtim. Hosteslik yaptım, modellik yaptım. En son Türkiye'de artık temelli olarak oturmaya başladım, çalışmaya başladım.
Hı hı. Matematik mühendisliğini isteyerek mi okudun? <chuckles>
Ya <laughs> çok hassas bir konu bu. Bizde Fas'ta hani genelde kadın olarak oyuncu olmak çok sevilen bir şey değil. Yani aileye söylediğin zaman hani bütün aileler tamam işte kızım oyuncu olsun falan gibi bir şeyle bir pozitif bir tepki vermiyor.
Tepki vermiyor.
E, Dolayısıyla ya mühendis ya doktor olacaksın sonuçta. Ben de çok iyi okuyordum, çok iyi notlar alıyordum, birinci oluyordum hep. Direkt olarak mühendis olacağım yani öyle.
O yüzden mühendis oldun.
Ee, Onu okumak zorundaydım. Hatta bayağı ben savaştım, işte okumak istemedim. Konservatuvara girmek istedim ama olmadı.
Olmadı.
Kaçtım ben bu arada.
Aa!
<laughs>
<chuckles> Nasıl oldu?
on yedi yaşındayken ben Türkiye'de oyuncu olacağım diye arkadaşımın yanına geldim.
<chuckles>
Aileme hiç haber vermedim. Çok cesurdum o dönemde. Tekrar olsa tekrar yaparım bu arada.
Hı hı. Ama riskli ve cesaret gerektiren bir şey.
Ee, çok riskli ama ben çok hani benim o feminist tarafım çok güçlü. Hani Faslı da olsam kadın istediğini yapar falan. O şeyle, bakış açısıyla bakıyorum her şeye.
Hı hı.
Ee, gittim ailemle konuştum. Ben birinci oldum e, liseyi bitirdiğimde çok iyi not aldım. Ben dedim ki oyuncu olmak istiyorum. Hayır, bizde oyuncu falan olmaz dediler. Herkes işte kuzenlerin, herkes doktor, mühendis falan. Ben dedim ki emin misiniz? <laughs> Eminiz dediler. Ben de işte pasaportumu alıp hiç kimseye haber vermeden Türkiye'ye geldim ama çok kalamadım. Sonra işte haber verdim onlara. Tabii ki onlar da çok yıkıldı. Annem çok üzüldü. Annem için çok üzüldüm tabii ki ama sonuçta hani ben oyuncu olmak istiyorum. Hani izin verseniz ne olur? Ha, ha, özellikle abilerim hepsi Fransa'da okuyordu, Belçika'da okuyordu ama bana izin yok.
Hı hı. Ver.
Kız olduğum için.
Yok.
Ee, geldim, bir hafta kaldım. Babam yanıma geldi. Dedi ki işte sen oku, üniversiteyi bitir, sonra ne yapmak istersen yap. O işte altın bileziği alacaksın falan.
Hı hı.
Burada da var bu, biliyorsunuz.
Evet, tabii var.
Ee, döndüm, bitirdim üniversite, e, üniversiteyi bitirdim ama sonra e, üniversiteyi bitirdiğimde tekrar konuştum onlarla. İşte ben <laughs> üniversiteyi bitiriyorum da ama ben oyuncu olmak istiyordum Türkiye'de. Tekrar söyledim ama e, hayır dediler. Sonra o dönemde şey e, oldu, tekrar nasıl kaçacağım diye düşünmeye başladım. Ee, ve hosteslik işi geldi. Öyle Dubai'ye geçtim. Hani Dubai'ye geçmek benim için şey gibiydi. Hani bir çıkayım buradan da sonra çalışmaya başladığımda oyuncu olurum sonra.
Peki ailen ne kadar süre karşı çıktı oyuncu olmana?
Ya hiçbir zaman istemediler. Hatta ben burada yaşarken yıllardır an, şey ailemle konuşmuyordum.
Hı hı.
Konuşmuyordum. Annemle de konuşmuyordum.
Hmm.
Çünkü onlar için hani bu kadar iyi not alan bir kız, bu kadar başarılı sektöründe, mühendislik çok başarılıydım. Şey değildim, hani üniversite için birinciydim.
Hı hı.
Neden bu işi yapsın? Çünkü çok riskli bir iş. Ben aslında sektöre baktığınız zaman bunu anlayabiliyorum. Hani bir anne olarak böyle bir işi istememesi bence bir yerden doğru.
Olabilir.
Yani zor bir iş çünkü zor bir sektör.
Hı hı. Evet.
Yalnızsan eğer ve bir de ben hani sadece Fas'ta değil de ben kalkıp Türkiye'de tek başıma bir oyuncu olmak istiyorum. Yani dedim.
Hı hı.
Yani bu zaten e, çok büyük bir <laughs> evet ya bu ne bana?
Başlı başına cesaret gerektiren bir şey.
<laughs> Türkiye'de tek başına gidip de oyuncu olacaksın, bayağı büyük bir risk yani.
Peki neden Türkiye?
Neden Türkiye? Çünkü ben e, hep hani küçükken Türk dizileri vardı bizde, yayınlanıyordu.
Hı hı.
O dönemde şey vardı, e, Aşk Memnu vardı galiba, Ihlamur Altında da vardı.
Ha, evet.
Biz çok izliyorduk ve ben bakıyordum, diyordum ki hani biz satın alıyoruz bu dizileri, izliyoruz, çok severek izliyoruz.
Hı hı.
Neden bir Faslı yok orada mesela? Neden bizden biri gidip de orada oynamıyor ya da Arap yok diye düşündüm.
Hı hı.
Eee İlk ben olayım istedim. Hani vizyonum oydu. Hani çünkü oyuncu olmak Fas'ta nasıl olsa yaparsın. Fransa'da da yapabilirim ben. Çünkü Fransızca da ana dilim. Ama e, Türkiye'de yapmak başka bir şey. Dili öğrenmem gerekiyor.
Tabii ki, evet.
Diksiyonu, hani diksiyon dersi de almam gerekiyor. Zor bir şey ve ben zor şeyleri çok severim genelde. Hani savaşmayı seven biriyim.
Hı hı.
Dedim ki ben orada yapayım, ilk olayım dedim.
Bu arada çok güzel konuşuyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Yani hiç anlaşılmıyor.
Sağ olun. Çok <laughs> çok uğraştım, çok ders aldım, çok diksiyon dersi aldım.
Evet.
Çünkü oyuncu olduğunda Türkiye'de diksiyon iyi değilse ve aksanlı konuşuyorsan o zaman şey oluyor, işte sana göre bir karakter yok. Hani senaryoda öyle bir şey olmuyor. Zar zor bir karakter çok az oluyor.
Olsa da çok az olur.
Zaten olduğunda da sarışın oyuncu oluyor nedense.
Hı, genelde evet.
Hani <laughs> Ukraynalı olması gerekiyor gibi bir algı var burada ya da Brezilyalı. Ee, o zaman zaten iş bulamazsın. Mecburen e, diksiyon dersini almak e, gerekiyor.
Hı hı.
Oyunculukla ilgili sorularım olacak ama öncesinde şunu da sormak istiyorum. Hani sana bu çok sorulmuştur eminim ki. Türkiye ile ilgili neler düşünüyorsun? Kendi ülkenle kıyasladığın zaman farklılıkları neler ya da daha rahat, konforlu mu hissediyorsun mesela burada?
Ha. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Ben hosteslik yaptım ve bir sürü ülkeye gittim, dolaştım, orada kaldım. Ben tekrar tekrar hayata gelirsem tekrar Türkiye'yi seçerim ve Türkiye'de yaşarım.
Aa.
Evet, Türkiye'ye geldiğim ilk an bunu biliyordum.
Hı hı.
Zaten Fas'tayken de bunu biliyordum. Çok yakın çünkü bize bu bir.
Hı hı.
Hani Araplara ya da Faslılara çok yakın diyelim. Müslüman bir ülke. Yani o kadar yakın ki hani ben hiç Fas'ta falan hani diyelim de yabancı bir ülkede yaşıyorum gibi hissetmedim hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani onun için Fas, şey Türkiye'yi seçtim.
Yakın hissettin yani kendine.
Evet, çok yakın.
Asıl sebep bu oldu.
Yakın bir de hani e, şunu da söylemek istiyorum. Son dönemde bunu çok görüyorum mesela sosyal medyada. İşte e, Araplar ya da yabancılar Türkiye'ye geldiklerinde işte saldırı oluyor falan. Böyle bir şey yok bu arada. Hani ırkçılık var bize karşı.
Hı hı.
Ben yıllardır burada yaşıyorum. Tek başıma geldim. Bütün arkadaşlarım Türk. Ben artık kendimi Türk olarak görüyorum. Ee, bana destek olan Türk oldu. Ben hastalandığımda bana bakmaya gelen arkadaşlarım Türktü. Hiç böyle bir ırkçılığa maruz kalmadım. Yani son dönemde gördüğüm şeyler gerçekten beni çok üzüyor. Yani misafirperverlik çok büyük burada, çok tanınan Türkiye'de.
Evet.
Neden öyle şeyler oluyor sosyal medyada bilmiyorum. Belki şey de e, bu olaylar oldukları için ve sosyal medyada çok e, vurgulandığı için sektörde ve bu işte oyunculukta biraz zarar gördüm ben.
Evet, yani gerçekten ben de onu söylemek istiyordum. Sosyal medyada artık çok söylenmeye başlandı.
Evet ve bence bu bir propaganda bence. Do- doğru bir şey değil. Bazı taraflar böyle bir imaj vermek istiyor. Hani hem turizm darbe görüyor hem ekonomi iyi olmuyor. Çünkü sonuçta hani turistlerin gelmesi <laughs> gerekiyor ki ekonomi şey yapsın, hani e, geçsin. E, beni özüyor. Çünkü ben öyle bir şey yaşamadım. Hani toplumda.
Hı hı.
Hatta ben e, barajda çalışırken oynadığımda e, toplumdan çok sevildim. Seyirci bana her gün yazıyor. Şu an her gün yazıyorlar. Neredesin, seni görmek istiyoruz. Ben hiçbir zaman ırkçılığa maruz kalmadım ki burada. Nasıl öyle oluyor?
Hı hı.
Ve bu dediğim gibi bu e, sektöre yansımaya başladı.
Peki çok sayıda e, Arap arkadaşların vardır, e, işte Fas'ta da görüştüğün arkadaşların, tanıdıkların vardır. Onlar ne düşünüyor bununla ilgili? Yani Türkiye'ye artık gelmek istemiyorlar mı bu söylemlerden ötürü?
Şöyle, e, ben Faslıyım ve Fas Türkiye'de farklı e, şey gözüküyor ve farklı bir yaklaşımla e, oluyor bu. Çünkü e, Fas, hani Fas dediğinde Türkiye'de tam Arap olarak görülmüyor. Biz zaten hani Fransızca konuş, Fransızca konuşuyoruz vesaire.
Hı hı.
E, tam buradaki Türkiye'deki Arap daha çok hani Suudi Arabistan, Dubai falan gibi algılanıyor. Oradan da çok arkadaşlarım var.
Evet, evet.
Fas'tan da arkadaşlarım var. Daha çok hani Faslı değil de Suudi Arabistan'dan, Gulf Area dediğimiz yerden gelen insanlar saldırıya maruz kal- kalıyor e, düşünüyorum. Onlarla konuştuğumda aslında onlar çok seviyor Türkiye'yi ve gelmek istiyorlar ve her şeye rağmen geliyorlar bu arada.
Hı hı.
Sadece onlar da biliyor hani son dönemde neden bu son senede bu kadar olay çıktı. Onlar da e, her şeyin farkında aslında.
Evet. Peki yeni konuya geçeyim. E, modellik de yaptın aynı zamanda. iki bin on sekiz yılında Best Model of the World yarışmasında dünya birinciliğini kazandın.
Evet.
Ardından seni çok sayıda projede de görmeye başladık.
Evet.
Ama ilk olarak modelliği sorayım, ne kadar bir süre yaptın?
Modelliği Dubai'de yaptım, Fransa'da yaptım, en son Türkiye'de yaptım. Yani bayağı bir dört yıl falan, beş yıl hatta yaptım.
Bayağı yapmışsın, evet.
Evet yaptım ama ben onu hep bir basamak olarak gördüm. Ben modellikten çıkıp da oyunculuğa geleceğim ama bunu yaparken aslında modelliği şey için yaptım. Hem e, kamera önünde rahat olayım, hem çalışayım, hem para kazanayım. Çünkü oyunculuk dersi almak istiyordum, Türkçe öğrenmem gerekiyor ve bunlara e, ne veriyorsun hocalara?
Hı hı.
Para veriyorsun sonuçta.
Tabii ki, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Çalışmam gerekiyor bir yerden. İlk geldiğimde ben zaten hiç Türkçe bilmiyordum. Anlıyordum. Çok okuyorum çünkü. Herkesin söylediğini anlıyorum ama konuşmakta çok zorlanıyordum. E, ders almam gerekiyor. Modelliğe o taraftan zaten şey yaptım, devam ettim. Bir de baktığın zaman en büyük isimler, en ünlüler modellikten çıktı herkes.
Tabii.
Özellikle şeyden, Best Model'den.
Evet.
Ee, onun için ben basamak olarak gördüm.
Hı hı. Ve ilk rolünde Baraj'daki Zahra, e, karakteri oldu.
Evet. Evet.
E, o süreçten de bahsedebilir misin bize? Oyunculuk serüvenin, hikayen nasıl gelişti?
Güzel gelişti. Best Model'den sonra e, baraja girdim.
Hı hı.
Benim için çok zordu. Çünkü hani e, ben hep işte şaşalı, makyajlı, saçlı falan her şeyim hazır olarak defilere gidiyoruz ve çalışıyoruz. İlk iş, hani biliyorsunuz ilk iş ilk defa tanışıyorsun seyirciyle.
Tabii.
Ve o işte ben sıfır makyajla, sıfır fönle, çok böyle bol bol şeylerle <laughs> çıktım. Hani ben korktum ilk aslında.
Hı hı.
İş geldiğinde ben istemedim o işi aslında. Çünkü hani seyirci beni öyle görsün istemedim. Ne kadar yok işte yetenek önemli dense bile aslında güzellik de çok önemli bu işte. Ve bunu hepimiz biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Zaten şu andaki başrollere baktığın zaman bazıları sadece güzel oldukları için zaten oynuyor. Yetenek olmasa bile. Ve ben korktum aslında. Dedim ki ben tamam oynayacağım, kendimi kanıtlamam gerekiyor bir oyuncu olarak ama bu ilk dizim.
Hı hı.
Hani belki ikinci, üçüncü olduğunda tamam öyle çıkarsın da bu ilk işim.
Evet.
İstemedim aslında. Sonra dedim ki e, as bir ters köşe yapsak iyi olur deyip girdim ve güzel oldu aslında.
Yine son dönemlerde böyle tarattığım zaman Arap olduğun için bir yapımcı tarafından hani diziye başlayacaktın ama son anda diziden çıkarıldın.
Hmm.
Bununla ilgili ne söylüyorsun? Yine aslında biraz az önce konuştuğumuz bu hani Araplarla ilgili konuyu.
Evet. İşte zarar gördüm dedim ya, işte o.
Evet.
Yani e, dediğim gibi ben hiçbir zaman bu ırkçılığa maruz kalmadım. Yıllardır burada yaşadım ve dediğim gibi aslında Türkler Faslıları çok seviyor. Ve herkes, aa ben Fas'a gitmek istiyorum. Fas'ı çok işte merak ediyorum. Çok etnik bir yer herkes diyor. E, bu dediğim gibi aslında bu propaganda bana zarar verdi. Çünkü yapımcının böyle bir bahaneyi kullanıp beni işten çıkarma sebebi sosyal medyadaki olan şeyler.
Evet. Tabii, tabii.
İşte son anda baktı, yok ben böyle bir risk almak istemiyorum dedi ve çıkardı. Ben zarar gördüm çünkü sekiz ay bekledim o işi.
sekiz ay bekleyip de işe girmemek çok hayal kırıklığı yani.
Evet, anlaşma oldu. Her şey, evet, evet ve son anda vazgeçti ve e, yapacak bir şey yok. Normalde bu arada şunu da söyleyeyim. Bazen yapımcı değiştirebiliyor oyuncuyu istediği zaman. İşte en son son dakikada işte, yok ben ikna olmadım bu e, oyuncuyu istemiyorum. Ama çıkıp da sen Arap olduğun için ve ben tekrarlıyorum ben Faslıyım, sen Faslı olduğun için ya da sen Arap olduğun için ben seni çıkartıyorum demesi, bu beni çok üzdü açıkçası.
Evet, gerçekten çok üzücü bir şey.
Evet.
Genel olarak Türkiye'deki sektörle ilgili ne düşünüyorsun? Sence e, bir iş bulmak oyunculuk oyuncu olarak kolay mı? Yani kapılar kolay mı açılıyor? Senin hayatında nasıl bir etkisi oldu bu?
<laughs> Ya şöyle, e, Türkiye'deki en e, yanlış şey bence bu sektörde bazı isimler sürekli çalışıyor ve o isim olduktan sonra tekrar tekrar o kişi o karaktere yakışmasa bile o işi alıyor.
Hı.
Çünkü bir fan kitlesi var, satıyor vesaire. Bir yandan e, ben yapımcıyı da düşünüyorum. Evet, doğru bir karar.
Hı hı.
Bir yandan hani şey business baktığın zaman işte satıyor, ben para kazanıyorum. Bir yandan da e, başka yetenekler, genç yeteneklere haksızlık oluyor o zaman.
Haksızlık oluyor.
Çünkü sürekli yeni bir isim çıkması gerekiyor. Onlara da fırsat verilmesi verilmesi gerekiyor ve o insanlar çıktıkları zaman zaten şey oluyor. Onlar da bir isim olacak. Zaten sen onlara fırsat <laughs> vermezsen onlar nasıl isim olacak ki?
Tabii.
Yani o bu noktada evet zor.
Hı hı. Biraz zor, evet. Sektörde tutunmak biraz zor. Her oyuncuya klasik soru sorulur. Hayalindeki mesela rol ya da proje nedir diye. Senin var mı?
Yani benim hayalimde Türkiye ile ilgili bir şey yok aslında. Hani şey gibi oluyor mesela, hani kiminle oynamak istiyorsun? Bu beni çok şey yapmıyor. Eee, eee, ben karaktere bakıyorum.
Hı hı.
Hani nasıl bir karakter geliyor?
Tabii.
Hani ben seversem, ben sevecek miyim? Eee, sahiplenecek miyim? O karaktere, eee, bürünebilecek miyim? Eee, ona bakıyorum. Onun dışında belki bir Netflix işinde çalışmak isterim. Çünkü ben dört dil bil-, eee, biliyorum, konuşuyorum.
Evet, bu çok güzel bir şey.
Hani Türkçe, Arapça, Fransızca bir şey olursa, böyle bir karakter çıkarsa, bir sürü dil kullanan bir karakter çıkarsa öyle bir şey istiyorum aslında.
Hı hı, evet. Şunu da merak ediyorum. E, hem Fas'ta hem genel olarak, e, Arap camiasında diyelim, Türk dizileri çok seviliyor. Yani hatta, e, neydi?
Evet.
Muhteşem Yüzyıl mesela en çok izlenen, Aşk-ı Memnu dediğin gibi bunlar en çok izlenen diziler, dizilerin başında geliyor.
Evet.
Neden bu kadar seviliyor Türk dizileri? <laughs>
Ya şöyle, eee, daha önce hani ben çok çok küçükken şey vardı, Meksika şeyleri vardı, işte Rosalinda bilmem ne sizde vardı galiba.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
<laughs> O vardı. Biz artık o dönemde bıktık onlardan. Çünkü tekrar tekrar aynı şey ve dört yüz bölüm falan sürüyor. Bir anda, e, M B C diye bir kanal var bizde, çok tanınan bir, e, kanal. Bütün Araplar aynı kanalları izliyor genelde. O dizi almaya başladı ve şunu gördük. Şimdi Meksika'dan gelen bir, e, dizi bizden çok uzak kültür olarak. Çünkü onlar Hristiyan, onlar farklı şeyler, işte içki içiyorlar.
Hmm, doğru.
Daha çok şey, hani nasıl anlatayım, bizden çok uzak bir yerden geliyor o dizi ama işte aşk ve romantik bir hikaye olduğu için izliyoruz. Türkiye'den diziler geldiğinde, aa, bu insanlar bizim gibi, bize çok yakın, Müslüman, din de konuşuluyor dizilerde burada biliyorsunuz. Ve görsel olarak da hani Meksika'da aynı yerde işte, e, şey oluyor, dizi yapılıyor, set yapılıyor ama biz İstanbul'u görmeye başladık ve İstanbul muazzam bir şehir zaten.
Hı hı. Evet.
Hepimiz bunu biliyoruz. Aşık olmaya başladık şey İstanbul'a. Dizilerden önce biz bilmiyorduk yani nereden bileceğiz?
Hmm.
Yani şey o da o dönemde sosyal medyada da yoktu. E, izliyoruz. Yakışıklı adam, güzel kız, e, Müslüman, e, güzel bir ülke, e, giyim tarzı ve her şey bize yakın. Onun için, e, çok popüler oldu bizde.
Evet. Bazı ünlüler de çok ünlü. Mesela Burak Özçivit çok seviliyor diye biliyorum.
Evet, çok seviliyordu Burak.
Direkt aklıma o geldi.
<laughs> O da best modeldi.
<laughs> Evet, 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 doğru.
<laughs> Evet.
Peki ben merak ettiklerimi sordum aslında. Ee, hem kariyer hayatın hem senin Türkiye'ye geliş hikayen. Peki yeni projeler var mı şu anki süreçte?
Yakında inşallah olacak. Bakıyoruz, değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Gerçekten içime sinen bir işe girmek istiyorum. Severek çalışmak istiyorum. Çünkü bu, e, iş çok zor. Sevmiyorsan yapman inanılmaz, e, işkence gibi oluyor.
İnanılmaz zor.
Dolayısıyla karaktere aşık olmam gerekiyor yapmak için. Bir de ben biraz hani, e, bir ara verdim bu işe, e, barajdan sonra. Dönüşüm iyi olsun istiyorum. Hani Durdum, çalışmadım. Hani bir sonraki iş iyi olsun istiyorum.
İyi olsun.
Aa, İman Casablanca bununla döndü densin istiyorum. İddialı bir şey istiyorum aslında. Çok gelen işler genelde e, Zahra'ya yakın oldukları için ben reddediyorum. Ben Zahra'yı tekrar e, oynamak istemiyorum. O karakter, yani kötü karakter, hırslı falan. Tamam oynadım, güzel. İnsanlar da çok sevdi. Biraz ters bir şey olsun.
Farklı.
Çünkü kendimi oyuncu olarak kanıtlamak istiyorum daha çok çünkü.
Evet, oyuncularda öyle bir durum da var. Bir karakter beğenildi mi?
Yapışıyor çünkü.
Evet, yapışıyor üstüne.
Ama bu bizim hatamız değil ki yani kast yapan insan seni burada görüyor mesela.
Doğru.
İşte orada çok iyi oynadı. Tamam o, bu, bu arada sadece Türkiye'de değil bu. Bütün dünyada, Mısır'da, bizde, Hollywood'da bu işi çok iyi oynadı, bu karakteri çok iyi oynadı.
Evet.
Biz onu aynı karakteri e, karakterde koyalım, koyalım şey diye düşünüyorlar. Ama bence bunu değiştirecek kişi oyuncu, yapımcı değil. Yani yapımcı seni istiyorsa öyle bir işe sen teşekkür edersin. Yok ben aynı şeyi şey oynamak istemiyorum dersin ve başka bir şeyi seçersin. Ama o çok biraz zor oluyor çünkü beklemen gerekecek.
Tabii, beklemen gerekiyor.
Evet.
Peki tekrar sorayım, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Tamam, o zaman çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok da memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Tekrar görüşürüz umarım ki.
<laughs> İnşallah.
Peki.
Sağ olun.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.